Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tekrardan kesinlikle çok saçma ama bir o kadar da efsane bir videodayız. Çünkü bu videoda Minecraft oynuyorum ama crafting table'la yapılar üretebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu bayağı saçma olacak. Ama tabii ki saçma şeyler bizden sorulur. O zaman hadi videoya geçelim.
Ne?
Arkadaşlar şimdi başladık. Evet, burada değişik saçma bir yer var. Bu ne öyle? Kaktüslere bağlı olmayan ağaçlar var. Burada piksel mi yazıyor? Piksel mi yazıyor? Ne oldu belli değil. Ama arkadaşlar galiba biz bir madendeyiz. Arkadaşlar evet, yine saçma sapan yer yapmışlar. Burada düğmeler var. Acaba basınca bir şey mi oluyor? Saçma sapan arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs> Evet, Pixel Studios falan filan yazıyor. Start mı? Arkadaşlar. Aha. Evet, bir yere ışınlandık ve başladık. Buradan gideceğiz sanırım. Aha. Arkadaşlar o dışarıdaki de ne? End portalı yapımı mı? Arkadaşlar bize bunlar gerek. Böylece end portalını yapabilirmişiz. Devam et dedim. Lan devam etsene. Ha. Ocean Monument. Vay be arkadaşlar, yapıları yapmamız için bunlar gerek. Nether Fortress'ı. Vay, farklı yapılarda yapabiliyormuşuz. Kale mi? Evet, başka bir ev. Geç. Lan. Ha. Yine başka bir ev, geç. Başka bir ev. Ender Ejderhası Kulesi ne işimize yarayacak ya? End portalı. Fosil mi? Arkadaşlar ne işimize yarayacak? Geoid. Desert zıbartması. Dungeon. Arkadaşlar bunlar ne işimize yarayacak? Ah, durun durun durun. İlk bununla başlayabiliriz. Arkadaşlar onun için bize kaç tane toprak ve orada bir köy var. Güzel, oradan eşyalar alabiliriz. Biz onun için buğday ve 3 tane toprak gerek. Hemen 3 toprağı şuradan kazıyorum. Arkadaşlar bu bayağı saçma olacak. Hemen gel bakalım. Arkadaşlar bu arada 1.22'nin gelmesine az kaldı. O da umarım gelir. Buraya bak, burası zaten dev gibi bir kaleymiş. Evet, malum köyümüz burada arkadaşlar. Hemen hazır gelmişken şuradan birazcık da odun toplayayım. Crafting table yaparız arkadaşlar. Gel bakalım. Hemen bam.
Sen de bam. Hemen üretimlere bakalım. Evet. Şimdi bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 2 tane daha odun kazmamız gerekiyor. Sonra da bir tane buğday ilk yapacağımız eşya için bize yardımcı olacak. Bir tane de tabii ki buğday. Buğdayı kesinlikle köyden bulabiliriz. Tamam. Arkadaşlar evet, mağlup köyümüz hemen yanımızda. Hemen oraya da hızlıca bir şekilde geldim. Evet, burada istemeyeceğimiz kadar buğday var. Hatta burada gereken tarlalar bile var. Şimdi güzel demir golemimiz de var. Arkadaşlar yağmalayabildiğim kadar her şeyi yağmalamak istiyorum. Güzel ekmek, patates, bir sürü elma. Burada sandık yok muydu? Yokmuş. Merhaba demir golem adam. Sen de gerektiğinde öldüreceğim. Şimdi başka nerede sandıklı ev olabilir? Oha, şato çok güzel görünüyor bu arada. Tam şuraya kütüphane. Aha. Buradakilerin hepsini kassak sanırım bizim için ideal olur. <laughs> Arkadaşlar bu bayağı saçma olacak ama ya. Uf. O kadar heyecanlıyım ki. Tamam. Şimdi buradan tüyebiliriz. Daha fazla bir şey yok yani bulduğum kadarıyla. Şimdi şatomuza gidelim. Arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar ama birazcık uzak olmuş. O birazcık sıkıntı. Hemen şuradan elmayı ye hiç acıkmadan. Tamam. Şimdi devam. Arkadaşlar bu yiyecekleri bulduğumuz çok iyi oldu. Şimdi hemen acıkmadan bir gelmem gerek. Aha da geldik. Ha tamam, buğdayı aldık. <laughs> Arkadaşlar benim de aklım gidiyor. Arkadaşlar burada genel eşyalar varmış zaten. Neyse hepsini alalım. Odunlar. Siz gelin. Toprak. Arkadaşlar burada her şey varmış ya zaten. Taş kılıç. Crafting table kalsın. Taş kılıç ve demir kazma. Siz de burada kalın. Ve evet. Şimdi ilk yapacağımız eşya. Arkadaşlar iki tane yapabiliyormuşuz. Desert Village House'u yapıyorum. Ve bir tane de farm yapıyorum. Evet. İlk iki eşyamız hazır. Bayağı saçma duruyorlar. İlk bunu yaptık. Desert Village House. Drop to build diyor. Arkadaşlar bunu biz nereye koyacağız? Yeterli alan mı yok acaba? <laughs> Arkadaşlar biz bunları nereye koyacağız? Acaba bunun içine falan mı koyacağız?
Yoksa hayatta kalmada olduğumuz için mi? Ha robot? Ya niye zombi sesleri geliyor? Arkadaşlar tamam da biz bunları şimdi nereye ekeceğiz ya? Acaba bunun içinde gizli bir oda mı var? Hani yo. Üst kat mı? Dur arkadaşlar, doğma noktası ayarlayalım. Gece ne ara oldu ya? <coughs> Ya arkadaşlar biz buraya mı koyacağız? Hani yukarı kata belki koymuşsunuzdur. <sighs> Arkadaşlar biz bunları nereye koyacağız ya? Yoksa hayatta kalma modundayız diye mi olmuyor? Üst kat var. İnşallah boş değildir. Hemen çık yukarı. <sighs> Arkadaşlar ne yapacağız biz? Bunları nereye ekeceğiz? Buraya mı? Arkadaşlar bir saniye, ben hemen bunu çözüp geliyorum. Arkadaşlar tamam, bir şekilde uğraştım. Şimdi koymayı deneyeceğim. <laughs> Neden olmuyor ya? Arkadaşlar biz bunları nasıl koyacağız? Hani tık tık tık. Sana mı vereceğiz? Arkadaşlar biz bundan ne yapacağız ya? Sandığa mı koymamız gerekiyor? Hani yok. Bunlarla bir şey mi yapacağız? Ya arkadaşlar biz bunları ne yapacağız? Drop to build diyor. Neyse arkadaşlar biz bunları o zaman biriktirelim. Şimdi sıradaki eşyamız hangisi? Geç buraya. Shipwreck mantıklı ama. Ama işte odun türleri. Bir saniye. Evet. Odun türlerinden sanırım hepsi var. Şu ama hepsi yok arkadaşlar. Bundan başka bir şey yapmalıyız. Bunlar için ende gitmemiz gerek. Nether portalı. Ya ben ne yapacağım bunu ya? Hadi bunu yapalım arkadaşlar. Hay bundan bir şey olmaz. Dur ama onun için ipleri de almam gerek. Şurada ipler vardı. Hadi bunu da yapalım arkadaşlar. Ne işimize yarayacak? Hemen hadi bunu da yapalım. Tamamdır. Evet. Nerede? Anda burada. Hemen bunu da yaptık. Bakalım, evet yine koyamıyoruz arkadaşlar. Biz bunları ne yapacağız? Ah. Arkadaşlar bu seslere gıcık olduğum için bunu hemen buraya bırakacağım arkadaşlar. Bunların hepsini buraya bırakalım. Evet. Tamam. Şimdi sıradaki şeyimize geçelim. Evet. Geç. Bir saniye. Mega Village mi?
Ulan neden geri dönemiyorum? Ha tamam, Tayga köyüymüş. Tayga köyü bir işimize yaramaz. Bu da işimize yaramaz. Desert köyü. Kum taşına ihtiyacım var. Kum taşı bu olmadığı için. Normal köylü evi. Shredmont. Arkadaşlar ama aha, bakın bunu yapabiliriz. Pillager Outpost. Bunu yapabiliriz. Ama sandık yapmamız gerek. Hemen arkadaşlar, crafting table'ımız burada. Hemen bir sandık yapmam gerek. Sandık. Bu mu? Evet, Pillager Outpost'u da yaptık arkadaşlar. Ama tabii ki yine koyamıyoruz sanırım. Ya evet arkadaşlar, bunları neden koyamıyoruz? Neyse. Evet, şimdi sıradakine geçelim. Jungle Temple. Ama yosunlu taş ve sarmaşık yok. Iglo arkadaşlar, eğer karlı bir yerler bulabilirsek iglo'yu yapmayı deneyeceğim. Şimdi biraz bir şöyle araştıralım. Bakın orada dağlar falan var. Neyse arkadaşlar, onları sonra ararız. Şimdi acıkıyorsa ben bir tane elma yiyelim. Tamam, şimdi yolumuza devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdi iglo'yu bulmamız birazcık uzun süreceği için hemen buraya geçelim. Bakın bu güzel olabilir. Ama mineshaft diyor. O antik şehir mi? Ya arkadaşlar ne kadar sevinirim. Evet. Bunlar var yani arkadaşlar. Belki bu şatonun içinde bazı zıbartmalar bulabiliriz. Her yere bakalım. Hü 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 ha ha. Evet, bu sandıklar yine boş galiba. Ya arkadaşlar burayı görünüş olsun diye mi yapmışlar ya? Benim acilen eşyalara ihtiyacım var. Bir saniye, burası zaten geldiğimiz yerde. Bakın orada yukarı kat var. Belki burada bir şeyler vardır. Depo alanıymış. Bir işimize yaramaz, saçma sapan. Çık yukarı. <laughs> Arkadaşlar. Tamam. Ama arkadaşlar bunları koyabileceğimiz bir yer olmalı. Yoksa bunlar hiçbir işe yaramaz. Evet, geldik. Selam. Şimdi belki yukarıda sera falan vardır. Evet, orada kapı var. Belki kapıdan bir şeyler yapabiliriz. Şu çatıdan gizlice girdim. <laughs> Ya insana yapılır mı bu ya? Arkadaşlar saçma sapan. Hemen ne kadar çabuk acıkıyoruz bu arada. Şimdi bir buraya bakalım. Bu da boş. Kesin bu da boştur arkadaşlar.
Lan. Kapıyı açınca buradaki düzenek bozuldu. Ya bunları zaten buraya nasıl koydunuz ya? Al işte çıkamıyorum. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Şimdi arkadaşlar bir şuraya bakacağım. Aynen burada da bir şey yok. Aa, yukarı katta ve bir şey var. Tabi sandıklar açılmıyor. Üstleri kapalı. Şuraya bir gelelim. Ah, ben çıkamıyorum. Şuradan. Aynen. Bak kesin burada bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar ben ne yapacağım? Evet yine başlangıç noktamıza geri döndük. Şimdi yeni şeyler yapmamız için gelişmemiz gerek. Hemen şöyle atla aşağına, işine yarayacak. Şimdi burası zaten doğma noktamızdı. Dışarı nereden çıkıyorduk? Aha. Şimdi bizim hemen bir şeyler bulmamız gerek. End portalına daha çok olduğu için arkadaşlar. Hemen direkt şuraya gel. Antik şehir. Mineshaft. Desert Pyramid. Iglo. Arkadaşlar Iglo çok kolay da. Tamam. Pillager Outpost'u yaptık. Bunun için mantara ihtiyacım var. İşte bunun için de arkadaşlar tek bir tane çöle bulabilsem aslında iyi olacak. Neyse arkadaşlar bulamazsak da en kötü ölürüz. Şimdi hemen bir aramamıza başlayalım. Bize kum taşı gerek. Bir de kırmızı kum. Bu fidan buraya nereden gelmiş ya? Arkadaşlar yakınlarda çöl ya karlık bir alanlar göremiyorum. Ama şatodan umarım çok uzaklaşmayız. Veya ölmeyiz. Ha, ileride kumsallar var. Kumsalların içinde belki kum taşları bulabiliriz arkadaşlar. O durumdan ideal. Ama acıkıyoruz. Onun için hemen şu kumsala bir gitmem gerek. Ama ya umarım orada da vardır. Yoksa tekrar geri dönmem çok ama çok uzun sürebilir. Şimdi evet kumsalımız burada. Çok fena acıkıyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım alırım bir kolay gelsin. Kum. Atla içine. Hadi aşağı kazarsam su çıkmaz değil mi? Kazma. Belki aşağıda antik şehir vardır. <laughs> Kaz, kaz, kaz. Arkadaşlar belki aşağıda antik şehir vardır umuduyla kazmaya devam ediyorum. Ya da belki bir şeyler buluruz. Kömür bir işimize yaramaz. Aa, yakından iskelet sesleri geliyor.
Arkadaşlar galiba altımızda ya da yanlarımızda bir mağara var. Ne oluyor ya, saçma sapan. Andezit. İn aşağı. Aha, derin kaynaklara geldik. Arkadaşlar kazmamın gücü her kırdığımda gidiyor. Ama tek sorun şu, biz buradan nasıl yukarı çıkacağız? Ben arkadaşlar bir saniye, ben niye aşağı kazıyorum? Aha. Evet, o kadar kazmamın sonucu küçük sıska bir yere gelebildik. Arkadaşlar burası beni birazcık korkuttu. Daha da aşağı kazacağım. İnşallah üstüme herhangi bir zombi fışkırmaz. Allah, bebek zombi sesi. En nefret ettiğim şey. Kır. Kır. Altımızda bir şey yoksa bu arada. Hayır, hayır. İşte bu yüzden sürekli aşağı kazıyorum. Aa, hayır, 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 hayır. Gelme, gelme, gelme. Ölemem. Elmas. Hayır elmas. Senin için kendimi feda etmeliyim. Lütfen biri beni görmesin. Hadi lütfen görmeyin. Tek kalbim var. Işık seviyesi çok azalıyor. Arkadaşlar çok saçma bir şey yaptım şu anda. Hayır. Arkadaşlar evet. Ama bugün de sizinle çok güzel bir videoyu bitirdik. Ama tabii ki birazcık saçma bir sonla bitirdik. Arkadaşlar eğer söylemeden geçemeyeceğim. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kesinlikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Oh, nefesim bitti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.